Tanımadın mı?
Tanımadım.
Ben şimdi sana Ali mi diyeyim, Polat mı diyeyim? Ne diyeyim?
Tanışıyor muyuz?
Vallahi kırıldım. Az harçlığını almadık Elif'le.
Leyla sen misin? Sen ne çok değişmişsin.
Tombik Leyla gitti.
Ya senin gözlüklerin vardı şişe dibi.
Bana diyorsun, sen kendi yüzüne bak. Hiçbir şeyin aynı kalmadı.
İnan çok şaşırdım seni gördüğüme.
<laughs> Geç. O kadar Elif'le haber gönderdim. Bana torpil yapsın, diplomat olayım diye. Yapmadın torpili. Bak, savcı oldum.
Biliyorsun Elif kıskançtı, bana iletmedi.
Uydurma. Benim kıskanacak Elif. İstanbul hukukun en güzel kızı.
Leyla Allah aşkına anlat. Sen nereden çıktın?
Sen torpil yapmayınca ailemin yanına döndüm. Sonra tekrar sınav yaptılar. Girdim, kazandım, savcı oldum.
Elif hiç bahsetmedi sonraları senden. Ben de bozuştunuz diye düşündüm.
Kızcağızın bizi görecek hali mi vardı? Kaç sene gizledin kendini.
Sonra gazetelere, televizyonlara çıktı benim iş. O zaman niye aramadın?
Aramadım işte. Elif'in cenazesine de gelemedim. Ee, Ömer baba, Nazife anne ne yapıyor?